Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün Borsa İstanbul'da garip böyle hareketler oldu. Bu garip hareketleri anlamlandırmaya çalışacağız. Acaba bu yükseliş gerçek bir yükseliş midir? Dün neler oldu, bugün neler oldu, yarın neler olabilir? Peki piyasada ne tip makroekonomik havadisler var? Tüm bunları böyle bir mantık süzgeci içerisinde birleştirip sizlere nasıl bir ürün çıkarabiliriz 8-10 dakikalık videosu içerisinde. Endeksteki hacime bakacağız, seviyelere bakacağız. Çünkü dün arkadaşlar sanayi düştü, bankacılık endeksi %4, %5'lere kadar çılgınlar gibi yükseldi. Bankacılığa deli gibi alımlar geldi. Bugün ise bankacılık düşer gibi oldu, sanayi daha hızlı düştü. Ondan sonra öğleden sonra toparladı, banka daha hızlı düştü, banka çok daha sert düştü. Daha sonra akşam saat 5'ten sonra Borsa İstanbul çok güzel toparladı. Yukarıya. Yani böyle garip garip işler oluyor. Yani alalım mı, satalım mı, verelim mi derken manipülatif işlemler, yani manipülasyon kokan bir hava var benim nihai olarak. Çünkü dün bankaları aldınız, bugün niye sattınız? Dün sanayi düşürdünüz, bugün borsayı neden yukarıya taşıdınız? Peki bu hareketleri mantık ölçüsünde, mantık ölçeğinde bir yere oturtturabiliyor muyuz? Türkiye'de enflasyonla mücadelede nerede? Ne yaptık? Peki Türkiye'ye bir para geldi mi? Gerçi bir para geldi ama yabancılar daha çok tahvile geldi. Çünkü bugünkü haber sitelerinde, haber terminal ağlarında son 3 aylık en güçlü tahvil alımı var deniyordu bizim Borsa İstanbul'da. Peki tahvil nedir? Arkadaşlar aslında bunlar böyle çok karışık kuruşuk böyle şeyler değil. Bono ve tahvil sizlerin piyasada kullandığınız, yani herkesin kullandığı bir borç senedi alırsınız ya, yani bir mal satarsınız, onun karşısında bir borç senedi imzalatırsınız. Borç senedini karşı tarafa verirsiniz ki o sizin borçlu olduğunuzu bir kağıda döküyorsunuzdur. Bu kadar basit. Şimdi devletler de bu borç senedi çıkarırlar. Ben borçlanmak istiyorum. Bana gelin para getirin, dolar getirin, euro getirin, sterlin getirin, ben size borçlanayım der. Bunun karşısında size TL vereyim, TL karşısında şu kadar faiz vereyim denir. Bunun basit mantığı budur. Eğer devlet vermiş olduğu, çıkartmış olduğu kağıdın, borç kağıdının süresi 365 günden kısaysa, yani bir yıldan kısaysa bunun adına bono denir. Bonoyu alırlar. Eğer bu 365 günden uzun bir vadeye tekabül ediyorsa bunun ödemesi, bunun adı tahvil olur. Peki yabancılar genelde neye geliyor? Çünkü Türkiye'de Mevduat faizleri de %50'ye dayandı bu arada. Faizler yüksek. Tahvile geliyorlar. Yani bunun borsaya bir yardımı var mı? Bunun borsaya bir faydası olur mu? Bunun piyasaya yardımı olabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Piyasada dönecek olan dolar, euro, yabancı para emisyonuna yardımcısı olur. Borsaya direkt bir yardım olacağını ben pek sanmıyorum. Tahvile geliyor. Tahvilde de yüksek faize geliyorlar. Yüksek faiz olunca da tabii mevduat faizleri de artıyor. Mevduat faizleri de artınca da o zaman bugünkü <laughs> yükselişi burada biz bir yere koyamıyoruz, anlamlandıramıyoruz. Peki bu yükseliş teknik sinyaller olarak alı yaktı mı? Alı yaktı bugünkü teknik sinyallerde. Ancak artık öyle bir kedinin fareyle oynadığı gibi oynanıyor ki bugün tweetlerimde de bunu attım. Piyasada kedinin fareyle oynadığı gibi oynanıyor. Yani nerede, hangi teknikten bahsediyoruz? Neyi nereden alacağız? Neyi nereden satacağız? Bugün düşüyor mu? Akşama pahalanıyor mu? Akşama düşüyor mu? Sabah pahalanıyor mu? Bilemiyorum. Yani genelde sabahleyin ucuz, sabahleyin pahalı, akşamleyin ucuz oluyordu. Bu sefer sabahleyin ucuz, akşamleyin pahalı oldu. Semt pazarı olayını çıkardı. Şimdi Borsa İstanbul'a baktığımızda bu arada arkadaşlar şöyle hacim 83 milyon TL, yani 83 milyar TL. Çok böyle büyük bir hacim değil arkadaşlar. Şöyle baktığımda arkadaşlar günün en yükseği 7978 olmuş. Zaten 7978 de günün en yükseğinden kapattık bugün pat diye. 7747 ile de aşağıda dip yaptık. İşin açıkçası yükseliş güzeldir. Teknik sinyalde bir alı yakması güzeldir. Ancak ortada hani diyoruz ya bir hikaye yazamıyoruz, bir hikaye yazamıyoruz. Bir hikaye yazıp da mı yükseldik onu da göremiyoruz. Bir gün aldığını yarın satıyorlar, yarın aldığını diğer gün satıyorlar. Böyle bir ortam içerisinde hareket etmek, düşünce çıkartmak oldukça zor. Sanki böyle biraz manipülasyon kokan bir yükseliş var gibi. Grafikte de göreceksiniz çok büyük bir yeşil mum var arkadaşlar. Bayağı büyük yeşil mum. Diğerleri küçük küçük küçük, o direkt böyle son anda büyük yeşil bir mum. Yani işte siz almadığınızı pişman ettiren bir borsa var gibi. Bunları da üst üste koyduğumuzda arkadaşlar sonuç olarak ne çıkıyor? Sonuç olarak hala borsanın yani yeniden bir yükselişlere geçebilmesi için 8130'ları falan böyle 8150'leri geçmesi gerekiyor. Onu takip etmemiz gerekiyor. Şimdi bir grafiğe bakalım. Grafikten sonra videomuza devam edelim arkadaşlar. Neredeyiz, ne yapıyoruz? Yol haritamızı bir inceleyelim. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada küçük bir al sinyali yakıldı. Fakat şimdi bugün böyle düşerken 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 pat diye kocaman bir mum yandı. Yukarıya doğru büyük bir mum. Şurada bu büyük mum tabii ki burada bir al sinyali de yarattı bize. Şimdi şu da iyi bir şey. Güzel bir şey. Neden güzel bir şey? Şu bizim trend var ya, aşağıdan gelen trendin üzerine attık. Yani yol haritamız şu an bizim güzel çalışıyor. Bu pozitif. Ancak buradaki sıkıntı bu mumlar küçük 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 giderken aşağıya bakın. Büyük mum yakarken ta aşağıdan ta yukarıya sert bir mum.
Yani bunlar böyle manipülasyon kokan hareketler gibi. Burada neden satıyorsun, burada neden alıp tekniği ala getiriyorsun? Bunlar garip sorular. Ancak şöyle baktığımızda arkadaşlar 7973'lerin üzerinde, 7980'lerin üzerinde kaldığımız sürece bu trend üzerinde devam eder. Ama asıl yükseliş var diyebilmek için şurada şöyle bir yataylık var arkadaşlar. 8125'leri görüyor musunuz? Yani 8000, hatta şurayı alırsak, şunun tepesini alırsak şu noktayı 8130, 8130'ları geçmesi gerekiyor ki yeniden bir yükseliş var diyebilirim. Belki 8130'a kadar da gidebilir. Tam net bilemiyorum. Ancak şu aşağıdan gelen trendin içine girmemiz iyi oldu. Daha aşağıda noktalar beklerken sert hareketler oluyor. Görüyor musunuz şu yeşil mumun uzunluğunu? O yüzden adamlar her şeyi yapabiliyor. Şu an şimdilik Borsa İstanbul'da her şey normal gidiyor ama ben şunu şöyle isterdim. Şöyle kısa kısa mumlarla şuraya gelelim. Kısa kısa mumlarla yukarıya çıkalım. Ama böyle direkt uzun bir yeşil mum bende bazı şüphe ve soru işaretleri uyandırdı arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, evet yabancı evet bir şekilde geliyor ama tahvile geliyor. Son 3 ayın en kuvvetli tahvil alımlarını gördük. Ancak şöyle baktığımızda arkadaşlar tabii biz burada bazen her şeyi anlamlandırmaya çalışıyoruz. Her şeyi ifade etmeye çalışıyoruz. Makroekonomik gelişmelerle. Ancak bazen ifade edemediğimiz, yanlış anlaşılan, yanlış şey olan olaylar olabilir. Borsa kolay bir mecra değil. Net bazen temele uymayabilir. Çünkü borsayı kontrol eden birçok faktör var. Temelinden türevine, türevinden takasına, takasından algoritmik hareketlerine, algoritmik hareketlerinden borsanın işleyiş mekanizmasına kadar. Bunların hepsini aynı anda bilmek çok zordur. Bir insan temel analize bakar, temel analize göre yükselecekler ama teknik düşecekler. Teknik düşecek derken algoritmik hareketler türev piyasalara bakar. Türev piyasalarda pasta büyükse senin tekniğin düşecekken yükseltir, yükseltecekken düşürür. Teknik de önemli. Tekniğe bakarken türev piyasalarındaki takaslar da önemli. Onlar önemli olunca temel analiz de önemli. Şimdi bunların hepsinin böyle kombine bir böyle İsviçre peyniri gibi düşünün. Ufak ufak boşluklar var. Hepsini o boşlukları denk getirip karşı tarafı görebilmek gerçekten oldukça zor arkadaşlar. O yüzden borsada bir hissenin fiyatını çok şey belirler. Buradakiler sadece birer düşünce ve fikirdir, sohbettir. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler hiçbir yatırım tavsiyesi olmayıp sohbet niteliğindedir. İyi akşamlar dilerim.